Ey rahmeti bol ve bağışlaması yüce olan Rabbim! Bazı müminler cennete hasret yaşar. Bazı müminler de vardır ki cennet onları hasretle bekler. Cennetin hasretle beklediği müminlerden bizleri de eyle Rabbim. Allah'ım, sana açılan elleri, sana yönelen gönülleri, sana bükülen boyunları, sana yalvaran dilleri ne olur boş çevirme Rabbim. İlahi, yarar getirmeyen bilgiden, korkmak bilmeyen kalpten, duyulmayan duadan, doymak bilmeyen nefisten, hıyanetten, tembellikten, korkaklıktan, cimrilikten, kabir azabından, hayatın ve ölümün fitnesinden sana sığınırım. Amin.